Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Nisan ayının 10'una geldik. Sıfır otomobillerdeki son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Nisan ayındaki firmaların liste fiyatlarını paylaştık arkadaşlar. Ne gibi farklar geldi? Bunlara şahit olduk. Chery biraz daha yavaş davranıyordu ve ayın 7'si itibariyle fiyatlarını güncelledi. Tabii ki fiyatlara bayilere gittiğiniz zaman indirimle karşılaşmadan önce Nisan'la Mart ayındaki fiyat farkını görüp indirimden öyle haberdar olun arkadaşlar. Bunun için videomuza geçelim. Zaten bayi indirimli fiyatlar serimizde artık bugün itibariyle başlıyor. Onlar da olacak. Evet, Chery Omoda 5 modellerinde Vision paket bu ay listelerde yok. Intelligent ve Exceptional paket var arkadaşlar. Intelligent'te 29.000 lira, Exceptional'da da 50.000 liralık zam gelmiş Omoda 5 Pro'da. Tiggo 7 Pro Max'te de iki paket var. 49.000 lirayla Exceptional paketi de 19.000 liralık zam gelmiş. Tiggo 8 Pro Max'te de arkadaşlar 49.000 lirayla 59.000 lira zam geldiğini görüyoruz. Yani en uygun Chery Omoda 5 1 milyon 999 olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bayilerde bundan 1,5 önce 1.750'ye kadar yine hatta 7 Pro Max alınıyordu arkadaşlar. Bayi fiyatlarıyla da karşınızda olacağız. Bayilere gidip fiyat alan arkadaşlar lütfen aşağı açıklama kısmına yazsınlar ki ihtiyacı olan arkadaşlar da bu vesileyle ihtiyaçlarını giderebilsin diyerekten kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.